Mesela kediyi ne derler bize?
Göstermesi.
Nankör derler değil mi? Rüyada görmek tehlikelidir, nankördür derler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken bir yılan peygamberimizin önünden geçmeye çalışır. Aslında sokmayı değil, önünden geçmeye çalışır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu da Ebu demek baba demek, Hureyre demek kedi demek. Kediyi çok sevdiği için peygamberimiz ona öyle nakletmiş ismini. O da yanında bir kedi getirmiş. Kedi birden fırlar yılanın üzerine. Yılanla bir amansız savaşa başlar. Yılan ona sarılır, onu boğmaya çalışır kediyi. O anda Peygamber Efendimiz namazı bittikten sonra hafiften vurur, değnekle vurur, yılan çeker gider, kediyi alır ve başını okşar. Başını okşadıktan sonra kediyi nereden atarsanız atın aşağıya, dört ayak üstüne düşer. Sakın tabii kedileri de atmayalım. Kediyi attığınız zaman, yere bıraktığınızda hiçbir zaman sırtı yere gelmez. Bu da şunu gösterir. Rüyada bir kedinin sizi cırmalaması, çok inandığınız, güvendiğiniz bir insanın size hata yapması, kedinin size usul usul yaklaşması, bir dostunuzun sizi sevdiğini gösterir. Ve size destek olacağını gösterir. Onu da buradan açıklayayım çünkü çok yazdılar bana Instagram'dan. Kedi nedir, kedi nedir, kedi nedir, şu içeri renklerini menklerini soruyorlar da. Onunla alakalı küçük bir anekdot verdik peygamberimizde. Evet.
Peki kedi görmek?
Kedi görmek nankörlük değildir. Hani herkes nankör diyor. Hayır. Kişinin sırtının yere gelmeyeceğini gösterir.
Kedi mi?
Tabii. Bu yorumu nasıl yapıyor Cafer-i Sadık? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken bir sahabe, Ebu Hureyre dediğimiz sahabe burasına yavru bir kedi alıp katar gelir camiye, mescide. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kılarken bir ara kedi dışarıya çıkar, oynamaya başlar. Peygamberimizin yanından bir yılan geçerken o yavru kedi yılan üzerine atlar. Ve yılan başını alır gider. Peygamberimiz de selam verir, kediyi alır. Kedinin başını okşadığı için kediyi 10. kattan aşağı atsan dört ayak üstüne düşer. O yüzden de şu vardır. Rüya yorumcuları kedi için şunu söyler. Kişi hiçbir zaman yenilmeyecektir. Sırtı yere gelmeyecektir der.
Hı hı.
Kedi bu.